Şöyle şunu göstereyim. Bunun bu şekilde box'ı 50 baht. Yaklaşık 1,5-2 dolar falan yapıyor. Şimdi burada kurtçuk var, çekirge var, hamam böceği var. Şu ne? Şu ne kanka? Bu ne oluyor?
O odun tırtılı bir şey oluyor.
Ha, bir de ondan mı var?
Şey, kelebekten önceki şey gibi o. Biraz.
Keşke bunu yemeseymişim.
Allah Allah.
Bu böyle hani yerken bir şey böyle içinde böyle bir şey vardır ya birikmiştir. Tam olarak öyle bir tat var bunda da. Neyse şöyle. Abi hamam böceğinin ağzında şimdi kokusu olmayacak mı?
Bilmiyorum.
50 baht verdim. Şurada kurtçuk.
Hangisi daha iyi arasından?
Hamam böceği.
Hamam böceği mi?
En lezzetli hamam böceği bunlardan.
<laughs>
<laughs> Hepsinden öte akrep en güzeliydi.